Herkese tekrar herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi. Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sesi açacağım çünkü yeni giriş ekranı geldi. Bir de yeni şarkı geldi. Onu size dinleteceğim. Sonra geri kısacağım. Dinleyin arkadaşlar. İyi dinleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni yeni giriş ekranıyla yeni e, yeni se- müzik eklendi arkadaşlar. E, buradan da müziği açalım. Bakalım, e, dinleyelim arkadaşlar. Geri sesi açıyorum. Dinleyin. Tamam arkadaşlar, yeni müzik eklen- eklendi. Bu arada arkadaşlar ee, ben bunu Rosetman'den gördüm. Böyle buradan deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela Albay Raf'a gelelim. Buradan tıklıyorsunuz üstüne, üstüne deneyebiliyorsunuz. Mesela Daryl One'a tıklayalım, oluyor. Böyle oluyor arkadaşlar. Bir de yeni oyun Knockout geldi arkadaşlar. Ee, bir de yeni karakterlere hareketli pin geldi. Animasyon geldi pinlerine. Böyle bakın mesela Ems, Emz'e geldi. Bir de ses çıkarıyor arkadaşlar. Onları dinletmeme gerek yok zaten arkadaşlar. Ee, Tik'te zaten vardı. Unuttum ben onu. Barley'e gelmiş arkadaşlar böyle. Rosa'ya da gelmiş arkadaşlar. Rosa'ya da gelmiş. Jackie'ye gelmiş arkadaşlar. Carl'a gelmiş. Ee, başka Frank'e gelmiş miydi? Ha, hatırladım, gelmişti. B'ye gelmiş arkadaşlar üstüne. mister P'ye de gelmiş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar başka gelmemiş ama yeni yeni biraz remodel gelmiş. Çok fazla değil ama mesela arkadaşlar Cin'e bakın, bekleyin. Olacak az sonra bakın. Gözüne dikkat. Böyle bir şey yapmıyordu. Tatlılık yapmıyordu. Şöyle tatlı olmuş şöyle arkadaşlar. Bir de üstüne burada tara yan tarafa bakıyor. Yan tarafa bakıyor. Ay, yanlışlıkla arkadaşlara tıkladım. E, Byron'da bir değişiklik yok arkadaşlar. Bu arada Max'in dişi kapalıydı herhalde bu güncellemede ya da önceki güncellemede di dişin dişi açılmış, e, dişi kapalıydı, göstermiyordu dişini. Burada Sprout'ta değişiklik yok arkadaşlar. Değişiklik yok Sprout'ta işte arkadaşlar. Ee, mesela arkadaşlar Nani'de bir değişiklik olmuş. Bakın arkadaşlar. Böyle böyle olmuş arkadaşlar. Üstüne kaybediş animasyonunda çarpı oluyordu arkadaşlar. Aa, bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar ben. Çok değişik olmuş. Tamam.
Şurada normal karakterleri görüyorsunuz. Spike'la bir değişiklik yok. Ses eklenmemiş zaten arkadaşlar ona. Crow'a bakalım. Normal. Leon. Bu arada arkadaşlar bir de Leon'a pi- animasyonlu pin gelmişti. Onu size göstereyim. Onu size göstereyim. Bakın. Görüyorsunuz. Arkadaşlar ee, bu arada yeni şey a, şey ekranı çok güzel arkadaşlar. Dükkanda bir değişiklik yok. Bu arada arkadaşlar ee, artık buradaki Brawl Pass kostümler mesela Albay Raf'ı değil de şey Samuray Raf'ı dükkanda satabilecekmiş mesela ya da Daryl One sata, satılabilirmiş arkadaşlar. Bu arada Knockout geldi. Bir de arkadaşlar şöyle e, eskilerin bildiği şey var. Ya alaşağıyla yalnız yıldız gelecekmiş arkadaşlar. Öyle bir şeymiş arkadaşlar. Öyle gelebilir diyorlar. Gelir inşallah gelir. Ve hayatımda ilk defa oynayacağım. Yani alaşağı olduğu zaman oynayamamıştım. Ben Surge'de başladım herhalde. Yeniyim herhalde ben Brawl Stars'ta ama neyse. Bu arada güç ligi fotoğrafı değişmiş. Ben pe pek fazla güç ligi oynamadığım için bronzum arkadaşlar yani. Neyse. Knockout güzel oyunmuş arkadaşlar. Bir deneyim dedim. Kazandım işte arkadaşlar. Sonra da <laughs> arkadaşlar Nani'yi gö- kaybediş animasyonunu gösterirdim ama gösteremedim çünkü arkadaşlar ee, bende Nani yok. Bu arada kulübüme gelebilirsiniz, oyun parodileri. Şu yan hesaplarımla da geldim ama bu benim yan hesabım değil, kardeşimin hesabı. Bu da ee, bir tane Sendili Leon'la hesabım. Bu da e, benim yan hesabım. Bu da e, yan hesabım. Bu da e, çekilişe verdiğim hesap da yedi gün girmeyi unutmuşum. Merak etmeyin. Gir- tekrar gireceğim ona arkadaşlar. Bir gün yorgunum gitti. <laughs> Tüm hesaba kupa kasıyorum ya. Kulübüm güçlensin diye, kupası daha fazla olsun diye. Bu ara gelebilirsiniz arkadaşlar kulübüme. Bu arada I D'mi göstereyim şuradan. Canlı eklemek isteyenler ek, arkadaşlık gönderebilir. E, son arkadaşlık gönderip kulübüme gelebilirler. Kulübümün etiketini göstereyim size. size. Bakın. Neyse. Çok önemli değil o. Bir kere knockout'u denesek mi? Hadi deneyelim. Random girmeyelim ya da yok. Şöyle girelim. Direkt. Direkt girelim. Bakalım knockout'u deneyelim. Nasıl bir oyun. Denediydim ben ama size göstereyim arkadaşlar knockout'u.
Soto, Edgar, Piper. Yani ben neyse arkadaşlar, on çok boş yapıyorum. Arkadaşlar burada e, ölünce bir daha canlanamıyorsunuz. E, onlar birinci roundda hepsini öldürürseniz kazanıyorsunuz. İkinci, onlar da size aynısı oluyor arkadaşlar, sizi öldürse. Mesela Surge öldü, bir daha canlanamıyor. İkinci roundda geliyor arkadaşlar. Allah Allah arkadaşlar şu an çok kötü kasıyor arkadaşlar. Kazandık birinci roundu, zafer aldık. Arkadaşlar ben çok bir şey yapmadım bu maçta. Çok kötü oynadım herhalde. Ama şu bildirim yüzünden yapamadım. Şu cini öldüre öldüreceğim. Bak çok gıcık oldum. Ha, öldürdüm. Bizim takımdaki Edgar'ı öldürdüler. Ben tek kaldım arkadaşlar. Vallahi işim bitti. Şu Piper'ı öldürürsem ya da Surge'ü öldürürsem kurtulurum. Surge. Surge burada. Kaybettik ikinci round bence. Abi kaybettik. Son üçüncü roundu üçüncü roundu biz kazanırsak şey ol iş biz kazanıyoruz. Onlar kazanırsa onlar kazanıyor arkadaşlar. Çünkü neyse arkadaşlar, onu siz biliyorsunuz. Çok anlatmayayım oyunu. Bilenler vardır yani. Bu arada like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hayır, ben öldüm. Tek kaldı Edgar. Piper'la Gin'i var iki tane. Onlar iki kişi. Dikkat et Edgar. Piper'ın üstüne atla sen. Ya da Piper'ın yanına git, dibine.
Hem Çin malı bu, gelmiyor artık Türkiye'ye. En iyisi yeni bir televizyon vereyim sana.
Piper'ı öldür. Aferin.
Bu model çok eski.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Cin'i atla, Cin'i atla. Cin'i atla.
Aa, bu model bayağı eski. Onun yerine
Helal olsun. Helal olsun. Yo, ya, yok. Nasıl? Arkadaşlar biz kazandık sandım ben. Nasıl oluyor?
İlla Çin'e mi gitmek?
Bir saniye. Savaş günlüğüne giremiyorum ki tekrar. Bu arada arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Bekle. Bu arada arkadaşlar bakın ileri geri sarma geldi. Bak. Bakın arkadaşlar. Böyle ileri, ileri geri sarabiliyorsunuz. Normalce de gidebiliyor arkadaşlar. Böyle bir şey geldi arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu sonlandırıyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu arada arka plan e, mavi olmuş. Güzel olmuş. E, güncellemeyi beğendim. Görüşürüz ve bay bay.